Herkese merhabalar. Taşımalık Tariflerin ürün inceleme bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cosori marka Airfryer'ın kutu açılımını yapmak istedim. Neden bu markayı tercih ettiğimi söyleyeyim. Çünkü ben de sizler gibi bir sürü YouTube videosu izledim, ürün inceleme videosu izledim. Açıkçası Philips marka aklımdaydı. Ama aralarında ciddi bir fark olmadığını gördüm. Fiyat farkı dışında. O yüzden tercihimi Cosori markasından yana kullandım. Ben bu alışverişimi Amazon Türkiye üzerinden 30 Mart'ta yaptım. Ama ürünü Amazon Almanya satıcısından aldım. Roma'dan 30 Mart'ta hemen aldığım gün kargoya verdiler. İnanılmaz hızlı bir süreçti. 31 Mart ertesi günü İstanbul'a ulaştı ve 1 Nisan sabahı da benim elimdeydi. İstanbul'da olanlar için zannedersem bir günde hemen ertesi günde ellerinde ulaşıyor. Benim için çok olumlu bir artısıydı bu. Hem deformasyon yoktu çünkü iç içe 3 tane kutuyla geldi. Hem de uygun fiyata ürün, kaliteli bir ürün teslim almış oldum. Bu konuda inanılmaz mutluyum çünkü burada yurt içinde yaptığım Trendyol, N11 ya da GittiGidiyor gibi diğer alışveriş sitelerinde de hiç bu kadar hızlı bir kargo almamıştım yakın zamandır. O yüzden benim için büyük bir artısı oldu. Ürünün özelliklerine geldiğimde ürün yaklaşık olarak 5,5 kilogram ağırlığında ve hacmi de 5,5 litre. Yani 3-4 kişilik bir ailenin yemeklerini rahatlıkla sığdırabileceğiniz, yapabileceğiniz bir kapasiteye sahip. Az önce çıkardığım, yukarıda çıkardığım ve buradaki stickerlarda da zaten tüm önemli detayları göstermişler. İçindeki plastikleri ve kağıt parçaları çıkarmanız gerektiği gibi uyarılar yazıyor. Ayrıca bu derin yağ içine derin yağ konmayacağına dair de ön kapakta bir uyarı vardı. Onları zaten çıkarıyorum.
Biraz da içinden çıkan kitapçıklardan bahsedeyim sizlere. İçinden Almanca, Fransızca, İtalyanca ve İspanyolca tarif kitapları çıktı. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıktı ama garanti belgesinin Türkiye geçerliliğini bilmiyorum. Onu daha sonra Amazon yetkililerine soracağım. Ya mail atarım büyük ihtimalle. İçinden İngilizce herhangi bir tarif kitabı çıkmadı ama ölçüler az çok belli. O yüzden hani böyle çok zorlanmıyorsunuz. Kafanıza uydurabiliyorsunuz bir şeyler. O yüzden ben çok zorlanmadım. Taşımalık tariflerden bugünlük bu kadar. Ürün incelemesini birlikte yaptık. İnşallah bir sonraki videomuzda da hep birlikte bir şeyler pişirir ve bu zamanda kullanımına bakarız. Merak ettiğiniz ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ve kanalıma abone olursanız da çok çok mutlu olurum. Hoşça kalın.